Allah'ım, ellerimi açtım sonsuz semaya. Dualar ulaşsın diye Allah'a. Sağlıkla huzuru versin dünyaya. Sevgiyle uyanalım her bir sabaha. Beraatini sağ ele alandan eyle. Yaşanmıyor Rabbim acıyla böyle. Ey kalbim, bin defa tövbeni söyle. Huzurla uyanalım her bir sabaha. Gözlerimiz gülsün, güneşler doğsun. İnsanların içi neşeyle dolsun. Gönlümün vardığı sen eşsiz yolsun. Sağlıkla uyanalım her bir sabaha. Yokluğu gösterme, derdi yaşatma. Aydınlık dünyayı bize karartma. Kalpleri çaresiz, mahzun bırakma. Sağlıkla uyanalım her bir sabaha. Duam sana Allah'ım, geri çevirme. Yol göster yaş dolu bu gözlerime. Gem vurma açılan şu ellerime. Sevginle uyanalım her bir sabaha. Bizleri yaratan yalnızca sensin. Hastaya şifayı veren de sensin. Her canı verip de alan da sensin. Affınla uyanalım her bir sabaha. Affeyle isyankar olan kulunu. Nurunla aydınlat bütün yolunu. Sen bilirsin yalnız kulun sonunu. Sağlıkla uyanalım her bir sabaha. Açlığı, kaosu bizden uzak tut. Üstümüzden kalksın bu kara bulut. Kan ağlıyor kalpler, bitmesin umut. Gülerek uyanalım her bir sabaha. Ayşe Asuman Gülgün.